Yıl 1960. Küba henüz devrimin ilk yıllarındadır. Başkent Havana'da büyük bir patlama meydana gelir. La Coubre adlı Fransız silah gemisi infilak eder. 100'den fazla insan hayatını kaybeder. Bu sadece bir kaza değil. Aynı zamanda Küba halkı için derin bir acı, büyük bir öfke sebebidir. Ertesi gün 5 Mart 1960'ta büyük bir cenaze töreni düzenlenir. Törende Fidel Castro konuşma yaparken halk yas içindedir. Orada o kalabalığın içinde bir fotoğrafçı da vardır. Alberto Korda. Alberto Korda töreni sessizce izlerken kamerasıyla anları belgelemektedir. O sırada sahneye bir figür çıkar kısa bir anlığına. Che Guevara. Che hiçbir şey söylemez. Sadece durur. Yüzünde ciddi bir ifade vardır. Kaşları çatık, bakışları kararlıdır. Bir lider, bir devrimci, bir insan. İçinde acı, öfke ve umut aynı anda okunur. Korda bu anı fark eder. Eline kamerayı götürür ve refleksle sadece iki kare çeker. Sonra Che kalabalığın arasında kaybolur. O gün çekilen bu kare yıllarca bir gazete arşivinde bekler. Kimse bu fotoğrafın bir gün dünyayı dolaşacağını bilmez. Yıl 1967. Che Guevara Bolivya'da öldürülür. Tüm dünya bu haberi konuşur. Ve işte o anda Alberto Korda'nın o karesi bir anda gündeme gelir. Fotoğraf çok kısa sürede dünyanın dört bir yanına yayılır. Afişlere basılır, protestolarda taşınır, duvarlara çizilir. Poster olur, tişört olur, bayrak olur. Bir yüz, bir sembol haline gelir. Bu fotoğraf artık sadece Che'ye ait değildir. Adaleti, direnişi, özgürlüğü, halkları, gençliği temsil eder. Bir devrim simgesine dönüşür. Bazen bir an, bir bakış tarihin en güçlü anlatıcısı olur. Tabii ki fotoğraf sayesinde.